Şu duygumuza bir bakmamız lazım. Ben şu an bununla paçayı kurtaramayacaksın, ben seni yola getirmesini bilirim diyorsak biz ceza uyguluyoruzdur bir kere. Olaydan rahatsızız ve öfkeleniyorsak bu bizim için bir keşif alanı. Bize, burada bizi rahatsız eden ne var? Bir oraya bakabiliriz ve bu çocuğun sağlığı ve güvenliği bize ait. El yıkamak sağlıkla ilgili önemli bir kriterse ya da neyse o yapılacak şey, sağlık ve güvenlik tehdidi değilse ben niye hayır diyorum? Bir buraya bakın. Eğer çok da önemli bir argümanınız yoksa bir koyuverin bakalım neler oluyor. Mesela hani bir yerin dağınıklığı çok önemli bir can güvenliği tehlikesi değil. Sizin önceliğiniz. Ee, ama el yıkamak ya da bu aralar bir beceri geliştirmek, bir olumsuz bir davranışı dönüştürmek istiyorsanız bununla ilgili net sınırlarınızın ve bu davranışla ilgili hangi sonuçlar yaşayacağını bilmesi gerekiyor ama olay öncesinde. Ee, bazı anlarda olay anı şimdi ortaya çıktı, benim şimdi karar vermem gerekiyor gibi anlar da gelişebiliyor. Tecrübeye bakmak lazım. Bu sabah ne oldu, bana ne oldu, ona ne oldu? Ben bunu tekrar yapmaya niyetli miyim, işe yarar mıydı ya da bunu nasıl modifiye edebilirim, nasıl geliştirebilirim? Buralara tekrar bir dönüp bakabiliriz. Benzer bir örnek kendimden vereyim. Ee, kapıya gideceğiz, sürekli bir işte Lego'ya koşturma, bir şeyler. Sürekli şey kapıda biz bekliyoruz çocukları. Bir dönem bu çok arttı. Oturduk, konuştuk ve şey o gün akşam gideceğiz, belli saati var. Dedim ki, dedik ki çocuklara, e, vaktinde kapıda olmazsanız eğer gitmeyeceğiz. Bir yandan gitmek istedikleri bir yer. Gel, vakit geldi, hep herkes giyindi. Hadi gelin bekliyoruz, gelmedi, gelmedi, etmedi. Kapıya geldi, öfke krizi geçiyor. Beni işte bilmem ne yapıyorsunuz falan filan. Sonra söylediğim söz aklıma geldi. Dedim ki çok üzgünüm. Biz bunu seninle daha önce konuşmuştuk. Artık gidemeyiz, çok geç. Söylediğim anda ve o saat boyunca öyle bir büyük patlama yaşandı ki evde. Ama ben sözüme sadık kalmak zorundaydım.
Evet. Evet.
Gideceğim evden, o akşam edeceğim sohbetten, çocuğum da onun çocuğuyla oynayacaktı. Bütün bunlardan mahrum kaldım. Ben de, çocuk da, ama benim bir yerde sabit durmam gerekiyordu.
Evet, kesinlikle.
O olay bize bir mihenk taşı oldu. Şimdi çocuk o an mutlaka cezayla karşılaştığını düşündü. Ama ben elimden geleni yaptım. İşte ben patlayacağım zaman eşim devreye girdi. Böyle bir paslaşmaya başladık. O öfke nöbetini o evde geçirdik ve telefon ettik. Biz gelemiyoruz çünkü e, hazırlanmadılar dedik. Ve bunu yaşadık. O olay uzun süre tekrar cereyan etmedi. Ama mesela bu el yıkamayla ilgili pandemi döneminde yıkamayacağım inadıyla ben zorla elini alıp yıkadığım günü biliyorum. Şimdi düşündüğümde daha işe yarar ya da daha sakin yaklaşabilirmişim ama çok stresliydim. Çünkü işte bir yerlerde bir yerlere dokunuyor mesela. Elini tutmam gerekiyordu. Benim stresim daha öne geçiyordu. Yani durumları biraz daha fark etmek lazım. Farkındalığınız çok yüksek zaten. Ne olduğunu çok net e, kendi hassasiyetinizle de paylaştınız. Bir davranış varsa bunun sonucu ne olacak? İşe yarar, faydalı, anlamlı, konuyla alakalı.
Yani çok özür dilerim.